Eski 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 yani o tarafa. Ya o ay, ay, ayıp değil.
Gitmeyin ileri, gitmeyin ileri.
Tamam tamam tamam.
Olmayın. Olmayın.
Tamam. Ay bak açık gitmeyelim ileri ya.
Yine ileri gidiyorlar ya bizim millet. Adam geliyor zaten.
Ortayı açın da ortayı açın da.
Ortaya açın uşaklar.
Arkadaşlar
Ortayı açar mısınız?
Ortayı açalım.
Buraya açalım.
Ortayı açalım.
Ya bu iş böyle olur.
Ortayı açın.
Ortayı açın beyler. Abi açamazlar ortayı.
Biraz açalım.
Sana elini.
Biraz açalım. Yolu açalım.
Kamerayı da çekiyor.
Taraf solu gelmez.
Arkanda. Nerede?
Yolu açalım.
Açık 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 yol açık yol açık yol açık.
Yolu açalım, yolu açalım.
İyi gereken
Çok öne atlamayalım üzerine.
Sağ olun.
Mahmut'u boş ver. Abinin bir işi var, görüşeceğiz. Tamam.
Tamam.
Sayın Genel Başkanım, Rize'ye hoş geldiniz, sefa geldiniz efendim.
Çok sağ olun.
Televizyondan söylemlerinizi dikkatlice takip ediyorum. Saygı ve sevgilerimi hürmetlerimi arz ediyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Mükemmel. Halkın adamısınız.
Siz de layık olmaya çalışın.
Devam et. Halkın adamısınız.
Allah, Allah utandırmasın.
Yukarı kadar gelin. Merdivene gelin.
Dualarınız.
Merdivene kadar gelin.
Çık artık.
Buraya açalım.
Çık sen de.
Volkan gel. Volkan. Tamam. Tamam. Yolu açalım, yolu açalım. Yolu açalım.
Başkanım Rize'ye hoş geldiniz başkanım.
Başkanım Rize'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım Rize'ye.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Tamam tamam abi.
Arkadaşlar birisine verelim.
Kaybolmaz, merak etme.
Ortayı açın.
Sana
Biz hangi coşkuyla karşılayalım? İyi memleketinin yol başçısı, Türk milletinin cesur yüreği, milletin son kalesi, İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, liderimiz Sayın Müsavat Dervişoğlu, salonumuzu teşrif etmişler. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz. Rize'nin cesur hareketi, sizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Rize'nin lideriyle cesur hareketinin yol başçısı, Türk milletinin cesur yüreği, milletin son kalesi, İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, liderimiz Sayın Müsavat Dervişoğlu, salonumuzu teşrif etmişler. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz. Rize'nin cesur hareketi, sizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bezirgan sultasında engeller aştık. Zalimin yaktığı ateşe düştük. Öyle bir iman ki arşa yükseldi. İşte yine yeniden yollara düştük.